Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. ETS2 1.52'ye geçmesiyle birlikte tabii ki 3. parti haritalarda peşi sıra kendini güncellemeye başladı. Bunlardan bir tanesi severek kullandığımız Türkiye haritalarından bir tanesi olan 2K24 Map ETS2 1.52 için kendini güncellemiş. Arkadaşlar Google'a yazdığınız zaman zaten çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Ya eskiden olsaydı hani Discord'a atıyordum linkleri ama şu anda Discord olmadığı için Google'dan araştırmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle bir paketli bir dosya indireceksiniz. Bu paketli dosyayı açabilmeniz için bilgisayarınızda WinRAR ya da WinZip gibi bir uygulama mutlaka olması gerekiyor. Bunun üzerine çift tıklıyorsunuz. Abi şöyle bir sarı bir dosya var. Sarı dosyayı da açıyorsunuz. İçinde 2 adet SCS uzantılı dosya var. Bunları dışarı çıkartıyorsunuz. Veya direkt mouse'un sağ tuşuyla buraya çıkart da yapabilirsiniz. Ben dosya sayısı az olduğu için şöyle tek tek hem siz de görün çıkartıyorum. Ve şu sarı dosya bakın 2K24 prefab yazıyor. Bu sarı dosyayı da olduğu gibi yine masa üstüne çıkartıyorsunuz. Sarı dosyamızı da çıkardık. Artık bununla bizim bir işimiz kalmıyor. Şöyle dosyalarımızı alalım. Toplam 3 adet dosya elde etmeniz gerekiyor. Dosyalarınızı kopyalıyorsunuz. Bilgisayarıma çift tıklayın. Belgeler deyin. Euro Truck Simulator 2 oyun dizinini açıyorsunuz. Öncesinde bu işlemi yapmadıysanız, ilk defa yapacaksanız bir tane mod klasörüne ihtiyacınız var. Bunun için de mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip MOD bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Mod klasörünüzü oluşturduktan sonra üzerine tıklayıp bu 3 tane kopyaladığımız dosyayı klasörün içine atıyoruz abi. Ben de şu anda sizinle birlikte kurulumunu yapmaktayım. Bu işlem bir iki dakika bizi bekletebilir. Evet, dosyalarımızı klasöre attık. Şimdi açalım oyunumuzu abi. Bunlarda da artık bir işimiz kalmadı. Kafa karıştırmasın. Çöp kutusuna atalım. Oyunumuzu açalım ve oyun içerisinde de modlarımızı aktif etmemiz lazım. Oyunumuz açıldıktan sonra arkadaşlar şurada modlar var. Modlara tıklıyorsunuz. Hemen şu farklı modları ben pasif edeyim. 2K24 Türkiye haritamız karşımızda. Bunları mouse'un sol tuşuyla tık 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 sağ tarafa atıyorsunuz. En üstte def dosyası olabilir. İkinci sırada map dosyası olabilir. Üçüncü sırada prefab dosyasını dizebilirsiniz. Bu şekilde dizilimini yaptıktan sonra değişiklikleri onayla diyorsunuz ve kariyere devam et diyorsunuz. Oyunun içine bir giriş yapalım. Haritamızı ben size bir göstereyim. Ve oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi Türkiye haritası karşımızda canlar. Hemen bir konum seçelim şöyle.
Oyun içerisinden ben size haritayı göstereyim. M tuşuna basalım. Şöyle uzaklaştıralım. Evet. 2K24 Türkiye haritası bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz haritayı yakınlaştırdığımızda yani Extended haritasının kurulumunu yapmıştık dün hatırlarsanız. Hani Extended haritasına kıyasla Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri de oldukça yayılmış vaziyette. Her gelen güncellemede harita biraz daha genişlemekte. Şimdi biz şöyle haritanın içine bir giriş yapalım. Birkaç dakika haritanın havasını bir teneffüs edelim. Sonra videomuzu tamam ederiz. Şu anda neredeyiz abi biz? Hemen M tuşuna basalım tekrar. Şu anda neredeyiz? Sivas'ta mıyız? İyi. Tamam, sür diyelim. Evet, burası Sivas. Görüyor musun? Bak şurada güzel bir cami bile var. Şu caminin güzelliğine bak. Şimdi bir sür diyelim abi. Tabi direksiyonumu takmadım. Mouse'la oynayacağız. Nasıl açılıyor bu camla? Heh. Tak vitese. Şöyle bir gezelim hadi. <laughs> Nereye gidelim? Bir konu şey seçelim biraz kendimize. Bu yolu keşfetmişiz. Şöyle fazla değil. Şöyle Gölova'ya doğru gidelim. Sivas'tan Gölova.
İşte başlıyoruz.
Şöyle haritayı da birazcık yeni haritayı da keşfetmiş oluruz.
Sola dön.
Gel ama dayı. Amma da trafik varmış ha. Burası Sivas şehir merkezi. Ne oldu la dayı? Eliyle gidiyoruz zaten. Ay ay. <laughs> Adama dıklayacaktık la. Mouse'la oynamıyor oynamıyor. <laughs> Tuşların yerini unutmuşum.
Eğer iyi bir direksiyonunuz yoksa mutlaka mouse'a alışın. Pişman olmazsınız. Hatta kolay kolay direksiyon bile aramazsınız. Yani ben 3 sene oynadım. Klavyeyle bu oyunu oynamak işkence. O yüzden mutlaka mouse'a alıştırın kendinizi. Ama iyi bir mouse olacak. Yani normal klasik BİM'den A101'den aldığınız mouse olur. Ama kablosuz olsun. Kablolu mouse olsun. Kablosuz mouse sıkıntı çıkartıyor. Sinyal kesiyor. Anlık sinyal kesiyor. Keskin virajlarda yetersiz kalıyor. O yüzden kablolu mouse'u tavsiye ediyorum. Hadi hadi Emice hadi ha. Ha dede rahmet.
Ve sonra sola dönün.
Haritayı kullanmak, kurmak gayet basit.
Sola dönün.
Ama aramızda yeni olanlar, bu oyuna yeni başlayanlar haritayı videoyu atlamadan izlerse iyi olur. <laughs> Ulan mavili, ulan mavili. Senin kullanacağın arabanın ben. Hı? Şehir dışından daha yeni yeni çıkıyoruz. Ay, ay. <laughs> Ulan. <laughs> Ay, alışmışım direksiyona. Bak belasını arıyor bak. Bu mavili var ya, mavili belasını arıyor. Gayet güzel. Yani FPS düşmesi, drop, takılma şu bu hissetmedim. Dediğim gibi her gelen güncellemede haritalar kendilerini biraz daha geliştirmeye devam ediyor. Gayet güzel. Arkadaşlar, tabi bu haritayı kullanabilmeniz için full DLC'ye ihtiyacınız var. Yani toplam 8 adet DLC'ye sahip olmanız lazım. Bunlardan bir tanesi bile eksik olursa maalesef bu haritayı kullanamazsınız. Tabi aynı zamanda oyunun ve DLC'lerin de orijinal olması gerekiyor.
Yine de harita kurulumu hakkında aklınıza takılan bir şey olursa bana YouTube yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz ama videoyu atlamadan izlemeniz önemli. Yani çoğu sorunun cevabını zaten videoda veriyorum. Bakıyorum adam videoyu izlememiş, bana soru soruyor. Sorunun cevabı zaten videoda olduğu için ben de cevap vermiyorum. O zaman düşünüyorum ki bu adam videoyu izlememiş. Demek ki ilgili değil. Bu videoları çekiyoruz ki bir sorun yaşamadan kurulumu tamam edin diye. Şöyle benzin istasyonu var. Şu benzin istasyonuna çekelim. Yavaş yavaş videomuz da fazla uzamasın. Şöyle. Arkadaşlar. Gayet keyifli. 2K24 yani bu Türkiye haritasının biliyorsunuz bir özelliği daha var. Yolcu taşımacılığı yapabiliyorsunuz otobüsünüzle. Otogarlı bir harita. Aynı zamanda tıpkı Oyuncuyuz Biz Mods gibi birebir aynı zaten. 3 aşağı 5 yukarı otobüsünüzde yolcu taşımacılığı yapabilirsiniz. Onu da nasıl yapacaksınız? Şöyle serbest çalış dediğinizde şu otogar yazılı olanlardan seçerseniz yolcu taşımacılığı yapabilirsiniz otobüsünüzde. İşte otogara gidiyorsunuz. Tıpkı nasıl dorsayı almak için iş merkezine gidiyorsunuz. Dorsenizi bağlıyorsunuz. Aynı sistem. Tek yapmanız gereken otogara gidiyorsunuz ve yolcularınızı alıp yola devam ediyorsunuz. Zaten sistem aynı sistem. Benim önceki videolarımda da nasıl yolcu alabileceğinizi gösterdim. Şöyle otogar yazısı olmayan yükleri seçtiğinizde ise normal çekicinizde teslimatlar yapabilirsiniz. Yolcu taşımacılığı sadece şu otogar yazılı olanlar için. Harita hakkında söyleyeceklerim bunlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.